Merhaba Efe Bulut takipçileri. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Five Nights at Freddy's 4'ün 3. bölümündeyiz. En son Fox çıkmıştı ve ne diyor X. Bu ne be? Lan bu 1, 2 ve 3'te yok. Dogs. O kim? Daha demin Fox çıkmıştı ve biz diğer bölümde çok korkmuştuk. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bugün ikinci geceyi geçmeye çalışacağız. Oğlum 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 oğlum. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? 50 saniye böyle geçecek mi? Bu ne şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Ha, bu yerinden çıkacak ve tam bunu X'te durdurmaya çalışacağız. X'teyken bu feneri açacağız. Anladım. Allah 20 saniye kaldı, hala çıkmadı bir yerinden. Öldük ya, ben ne yapıyorum ya? Bas bas bas. Ben bilmiyorum ki. Tık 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 tık. 4, 3, 2, 1. Bitti. Night 2. Dediğim gibi. Artık birazcık olsun daha tedbirliyim. Çünkü artık biliyorum Night 1'i geçtiysem. He, televizyondan Fox çıktı ya, şimdi bu Foxy'nin gecesi mi? Ne, Foxy mi çıkacak? Tamam, ses yok, şey yok. Var. Vallahi duydum. Allah <gasps> diye böyle bir ses geldi. Hemen kapıyı kapadım. Anlamıştım zaten. <gasps> Oğlum artık her şeyi çok tedbirli oynuyorum. Birisi yok. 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 Yok.
Yok. Yok. Tam saat 2. Yok. Var mıydı yok muydu? Yok. Of. Var. Vardı, nefes sesi duydum. Ama yine de ışığı açtım. O ses mi geldi? Ring ring. Saat 2. Bence Fox çıkmayacak bugün. Onun için ben şeye bakmıyorum, dolaba. Oha. Oha. Gördünüz mü? Daha demin eğer ben orada kapıyı kapamasaydım Bonnie geliyordu. Şu anda kimse gelmedi. Saldır lan. Saldırı. Bu arada arkadaşlar eğer 5 like gelirse, aha. Eğer arkadaşlar 5 like gelirse bu 3. bölüm müydü? Evet. 4. bölümü gelecek Five Nights at Freddy's'in. Yok. Eğer Five Nights at Freddy's'in de 3. bölümünü, pardon 4. bölümünü istiyorsanız 5 like atacak. Oo! Vallahi gördüm. Birisi gidiyordu lan oradan gidiyordu. Lan oradan ne? Huu, huu, geliyor. Odada odada odada. Var. Çok belli ediyorsun ama. Oh be. Daha nefes aldı ya dedim. Aha.
Oo. Aa. Tam yok ya, herhalde geçeceğiz. İkinci gece de rahat da. Oha. Gördüm, hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Yok. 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 Ah, altı yazsa. Altı mı yazsa? Neden böyle bir 4 yaptınız? Daha sister location var ya. <gasps> Madem ikinci geceden Fox çıkmayacak. Aha. Madem ikinci geceden Fox çıkmayacak. Neden Fox'u koydunuz o televizyona? Var. İyi ki de yakmadım. Gitti herhalde. Bitti, altı yaz. Altı yaz artık. Tamam. Yes. Yes be. Allah. Ve 3 days until the party. Yine bir jump scare. Aa, lan Golden Freddy mi o? Bana ne olur yorumlara yazın ya. O kare fotoğrafta kim? Biz nereye geldik? Neden? Arkadaşlar buradan tam kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Video beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Oha. Bir saniye. Buraya bakacağım. Buraya bakacağım, öyle bitireceğim. Hoşça kalın diye bitireceğim. Bu ne be? Lan bir takipte kalın. Bay bay. Bay bay. Hoşça kalın.